Herkese merhaba. 3333 habere hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşım Muhammed ile, tabii kendisi bu videoda olamayacak. Ama olsun, ben yine onu seslendiririm. Onunla birlikte bir mafya çetesinin görüntülerini izleyeceğiz. Bu video için sizden 5 like, 10 like veya 15 like istiyorum. Görüşmek üzere.
Aynen öyle. Pablo'nun dediği gibi mafya çetelerine bakacağız. Hemen görüntülere bakalım. 5 like, 10 like veya 15 like istiyoruz. Hatırlatalım bir daha. Neyse hadi videoya.
Evet, ne istemiştiniz dede? Pardon, moruk. Ulan eşşoğlu eşek. Sen bana nasıl moruk dersin? Sen tam bir veletsin. Bak moruk, şuradan yürü git. Sana şabalağımı vururum he. Sen kimsin de bana vurmaya cüret ediyorsun? Velet. Şimdi sen görürsün.
Bir saat sonra.
Cesedi nereye atalım patron? Polisler bizi bulacak. Bana bulaşanın sonu bu olur. Bunu parkın ortasına atın. Tamamdır patron. Hey çocuklar, ses geliyor mu? Cesedi parka atıyoruz.
Tamam.
Hey George, ne oldu böyle? Bu ne telaş?
Bunu size söylemek istemiyorum patron. Ama o yaşlı adam bir tane adamı öldürmüş ve parka atmış. Ne yapalım?
Kim olduğunu hemen buluyoruz ve yaşlı adamın işini bitiriyoruz. Yaşlı adamı takip etmek için kamera kayıtlarına bakın. Kesinlikle o adamı bulmalıyız.
Tamamdır patron.
Seni bulacağım eski dostum. Evet, bunun gibi daha bir sürü mafya bölümü gelebilir. Ama sizin bunu yorumlara istiyorsanız yazmanızı istiyorum. Yazmanız gereken şey Mafya serisi devam etsin. Bu arada ileriki zamanlarda bir çekilişimiz olacak. Bunu kaçırmamak için abone olun, like atın. Bu bize yeter. Tamam mı? Evet. 333 haber bitmiştir. Hoşça kalmayın.